Merhabalar, ben İntegral Menkul Değerler Analisti Yezdan Aydın. Bugün size PPK kararları sonrasındaki yurt içi piyasalarda fiyatlamalardan bahsedeceğim ve altında 1208-1211 bandında konsolide olan fiyatlardan bahsedeceğim. Öncelikle bugün PPK toplantısında politika faizi %8.25'te değişmedi. Erdem Başçı söylemlerini değiştirmedi ve bunun TL üzerindeki etkileri ilk etapta sınırlı kaldı. Borsa üzerindeki etkilerinden başlayalım dilerseniz. Öncelikle güne kısmi alımlarla başlayan BIST 100 endeksinde PPK kararlarında yaklaşık 80 puan kadar pozitif bir seyir hakimdi. Fakat ikinci seansın başlamasıyla bankacılık endeksi öncülüğünde satış baskısının ivmelendiğini görmüştük ki bu haftanın ilk dalga sert satışı dün gelmişti ve 76.500 seviyesinin altında tutunmayla dün endeksi kapatmıştık. 76.500 desteğin öneminden oldukça bahsetmiştik. Buraların kırılması halinde 74 binlerin gündeme gelebileceğinden bahsetmiştik. Nitekim bugün 74.525 seviyesine kadar satış baskısı yaşandı Borsa İstanbul'da. Burada kritik seviyeler 74.000, 74.500 seviyeleri. Bunların altında kaldığımız sürece satış baskısının devamını beklemek mümkün. Özellikle yukarıda 75.500 üzerinde tutunma göremediğimiz sürece alımlar Borsa İstanbul'da tepki alımları şeklinde kalması muhtemel gibi görünüyor. Özellikle bu hareketleri, toparlanmaları işlem hacminin olmaması destekliyor ve yabancı çıkışların hala devam etmesi Borsa İstanbul'daki satışları desteklemeye devam ediyor. TL tarafına etkilerine baktığımızda ise dolar endeksinin hala yeni zirveleri test etmesi, 85 üzerinde hareketlerine devam etmesi TL'nin negatif performansını daha da arttırıyor dolar karşısında ve biz bunun endekse yansımalarının hala devam ettiğini görüyoruz. Burada dolar TL'de 2.25 seviyelerinde hareketler hala devam ediyor an itibariyle. Yarın açıklanacak ABD tarafından gelecek olan büyüme rakamları oldukça önemli. Beklentiler dahilinde bir rakam gelmesi halindeki 4.6'lık bir büyüme beklentisi var ABD'nin ikinci çeyrek rakamlarında. Bu beklentilerin karşılanması halinde biz dolar TL'de 2.25 üzeri alımların devamını görmemiz mümkün. Çünkü güçlü bir dolar var karşımızda Temmuz ayı itibariyle ve büyüme rakamlarının bununla desteklenmesi halinde 2.26, 2.26.50 bandının test edilmesi gündeme gelebilir. Altın fiyatlamalarına bakarsak burada hala yetersiz talep ve güçlü dolar fiyatlamalarının olduğunu görüyoruz ki bugün 1208 seviyesi hafta başı itibariyle ikinci kez test edildi ve 1206 seviyesinden destek bulan ve sınırlı toparlanmalar gösteren bir altın fiyatları var karşımızda. Burada 1211-12 bandında sınırlı toparlanmalar var. 1215 seviyesi direnç olarak çalışabilecek. Onun üzerinde de 1212 seviyesi direnç olarak çalışabilecek seviyeler. Fakat dolardaki bu güçlü seyrin devamı halindeki bu seyri de yarın açıklanacak ABD rakamları, büyüme rakamları desteklerse eğer biz altında yeni fiyat seviyelerinin 1200'ün altı olabileceğini düşünüyoruz açıkçası. Yayınlarımızın devamını izlemek için İntegral Forex TV'yi takip edebilirsiniz. Teşekkürler.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.